Hayatıma otuz günde üç farklı alışkanlık kazandırıyorum. Gün beş. Sabah erkenden uyanıp hazırlanıyorum. Yogamı da yapıyorum ama o kısmı çekmemişim. Bugün sınıfımıza soru cevap yapmaya Harvard'dan profesör gelecek. Alanı gliomalar, yani e, beyinle alakalı ve çok çok sevdiğim bir alan olduğu için çok heyecanlıyım. Burada okulumuz ben soru sorarken sayfaya paylaşmış. Ben dedim buraya koyayım. Sonra soru soranlar arasından insanlar seçtiler ve hocayla yemek yemeye gittik. Çok tatlı bir adamdı. Gerçekten adamı çok sevdim. Yemekte daha çok bilimsel değil de kişisel şeylerden konuştuk. Sonrasında derse tabii ki de geri dönüyorum. Dersten sonra yurda gelip sandviçimi yiyorum. Bilgisayarda da hocayla araştırdığım bir yerden kesitler kalmış. Markete gidiyoruz çünkü yarın arkadaşımın doğum günü ve biz bugün kutlayacağız. Şöyle mum ve çakmak aldım. Bugün kutlamamın sebebi aslında yarın Sakarya'ya gitme gibi bir planım vardı ama seçmeli ders sınavı koymuşlar, o yüzden gidemiyorum. Kadıköy'e geçiyoruz. Vapura bayılıyorum ya. Önce bir yemek yiyoruz. Bu çok övülüyordu ama ben o kadar bir esprisini görmedim. Yani rengi güzeldi. Rengi için almıştık zaten. Benim için Karaköy ve Taksim sokakları her zaman birinci sırada olacak. Arkadaşıma çiçek aldım bu arada ve waffle yemeye gittik sonrasında. Normalde gitmek istediğimiz waffle'cının çileği kalmamış. Çilek olmayınca da olmaz dedik ve başka waffle'cıya gittik. Sonra Marmaray'la eve dönüyorum. Yurda dönüyorum. <laughs> Yavaş yavaş ev demeye başladım. Üzücü. Yurda gelip bakımımı falan yapıp uyuyorum. Bugünü böyle kapatıyoruz. Diğer günlerde görüşmek üzere.